Herkese merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video bazılarını kızdıracak eminim. Bazıları çok kızacak buna. Bazılarını farklı kızdıracak. Bu tarz videoları pek sevmiyorum ama bugün bir alışveriş yaptım. Onu çekmek istedim arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda konu da bulamıyoruz zaten. Ne yapalım, bir konu bulduk. Bugün bir alışveriş yaptım ve bu alışverişim toplamda ne kadar tuttu? Hepsine bakacağız. Oraya 45 desek, buraya da 20 de 65, 110. Evet. Toplamda 110 euro tutmuş arkadaşlar. Bu 110 euronun içinde ne var? Yani Türkiye'de şu anda 2200 lira yapıyor sanırım bu para. 2200 lira, pardon 2400 lira yapıyor. Bu 110 euronun içinde neler var? Hemen bakacağız. Şimdi yani bugün maaş da aldım. Aslında bunların tamamını son bir haftada biriktirdiğim bahşişimle aldım, onu söyleyeyim. <clears throat> Yani maaşımı çok harcamadan biriktirdiğim bahşişlerimle aldım bunların tamamını. En başta onu belirteyim. Şimdi bu Türk marketinde satıldığı için hani bazı arkadaşlar diyor ki ya şeyde ucuz da, hani marketlerde ucuz da helal etme, Türk marketinden aldık. Büyük bir ihtimal helaldir herhalde. Orada o insanların kafasında da soru işareti kalmasın diye belirtiyorum. Bunu fişini almadım. Bu 12 euro arkadaşlar. Koyun eti 1 kilo. 12 euroya bunu aldım. Şu yani çok özür dileyerek anlatıyorum bunları. Biliyorum bulan var, bulamayan var. Çok çok özür diliyorum ama dediğim gibi bugün böyle bir video gelsin. Pastırma aldım. Böyle bir pastırma. Bu herhalde 5 euroydu. 12, 17 euro etti. Başka ne aldım onun dışında? Yani bu 110 euronun içinde başka ne var? Şöyle bir wok tava aldım arkadaşlar. Bu 9.90'dı yanlış hatırlamıyorsam. 9.95, evet, fişi var bunun. 9.95 şu tava. Böyle bir tava aldım. Bunda böyle tavuk falan pişirmesi güzel oluyor diye. Böyle bir tava aldım. Sonra bu zaman zaman canlı yayınlarda gösteriyorum. Şu arka tarafta hemen göl var, nehir var. Hemen dibimde, çok yakınımda. Çayırların üstüne gidiyorum. Oturmak için şöyle bir kamp sandalyesi aldım. Şöyle tekrardan göstereyim. Şu boyut. Böyle bir kamp sandalyesi aldım. Bu da 9.90, 9.95'te buydu arkadaşlar.
Daha sonrasında başka ne aldım? Şöyle bu kutusunu göstereyim. Ayakkabı, Şampiyon diye bir ayakkabı markası. Bilmiyorum Türkiye'de fiyatı ne kadar ama bunun buradaki fiyatı 45 euro arkadaşlar. 4 44.99'muş. Bunun buradaki fiyatı böyle, o 110 euronun içinde bu var. Daha sonra burada da CA diye biliyorsunuz Türkiye'de de var o marka. CA şu marka. Oradan da kendime bir kapri pantolon, şöyle bir kapri pantolon ve bir de evin içinde rahatça giyebilmek için böyle bir şort aldım. Kapri pantolonun fiyatı 29.99'muş arkadaşlar. Aslında çok daha ucuza da vardı. 15 euroya da vardı ama ben bunu beğendim. Bunu aldım. 29.99. Aldığım diğer o kısa şort da 19.99'muş fiyatı. Dediğim gibi o ayakkabının Türkiye'deki fiyatını hiç bilmiyorum ama buradaki fiyatı 40 44.99 arkadaşlar. Dediğim gibi tavanın bir tavayı 9.95'e, kamp sandalyesinde 9.95'e, toplamda ne vermişiz? 19.90 vermişim buna da. Evet, böyle bir alışveriş yaptım. Şimdi bu alışverişi bilmiyorum. Şu anda Türkiye'de koyun etinin kilosu ne kadar onu hiç bilmiyorum. Yani burada bir kilo et var. Bu pastırma kaç gram ona bakmam lazım arkadaşlar. Pastırmanın gramajı nerede yazıyor? Göremedim. Heh, 100 grammış. Şu pastırmada 100 gram 5 euro, 5 euro civarında falandı. Yani toplamda 110 euroya bunların hepsini aldım arkadaşlar. Evet, ben bir ayakkabı daha almıştım. O ayakkabının buradaki fiyatı 40 kaç euroydu? 49 euroydu. Yanlış hatırlamıyorsam. Belki de daha ucuzdu. Türkiye'deki fiyatı da 1800 TL idi. Aradaki fark bayağı var. Şimdi şunun için bunu anlatıyorum. Sokak röportajlarında bazı dayılar çıkıyorlar. Diyorlar ki Almanya'nın durumunu bilmiyorsunuz. Biz orada açız diyorlar. Marketler rafları boş diyorlar. Yani burayı o kadar çok kötülüyorlar ki, o kadar çok kötülüyorlar ki benim yani yapmak istediğim şey şu arkadaşlar ya, yaşadığınız yeri, çok rahat yaşadığınız yeri ne olursunuz kötülemeyin ya. Eğer gerçekten bu kadar kötüyse de buyurun ya. Buyurun. Sizi bekliyor ülke. Yani bu kadar kötüyse de sizi bekliyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Yani bugün farklı bir video oldu. Kusura bakmayın. Bu tarz videolar çekmeyi pek sevmiyordum ama bugün böyle denk geldiği için çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.